Hangini atayım?
Sol iyidir sol.
İstersen bak sana şöyle bir şey yapalım. Böyle çizik atayım, bu bıyığı atayım diğer çiziği de. Yarık gibi görünüyor.
Şuraya at abi.
Oraya mı?
Aynen ama şuradan.
Oradan ne? Oradan orada ucu ya amına.
Buradan mı atacaksın amına koyayım?
Kaşın yok gibi görünür bu sefer.
Çağrı diğer tarafa attır. Diğer taraf zaten çizik duruyor.
Çok köşeye de attırma.
Tamam buraya at o zaman, şuraya. Bak. Bak.
Aynen orada boşluk var.
Tamam anladım.
Çizik duruyor orada.
Şuraya.
Tamam anladım. Bıyık.
Bıyıklı buraya amına koyayım. Tabii buraya yani. Aynı.
Böyle mi atayım? Böyle mi atayım?
Nasıl yani?
Bu tarafa doğru mu atayım? Dik mi atayım? Yoksa dik mi atayım?
Dik at. Dik at. Evet. Bak vallahi bokunu çıkartma Samet.
Bak vallahi bok değil. Bak oynama, karışma, tamam mı? Sonra bana bir şey oldu diye laf yapma.
Bak dostum bu işin haftayası da var. Sen de kaybedersin bak. Vallahi bu artarak gider yani. Birbirimizi sikeriz günün sonunda.
Hiçbir şey olmaz. Elini çek.
Aa. Bak bak.
Bekle ya.
Gelme geriden gelme.
Gelmiyorum, sakin ol. Dibini alıyorum.
Tamam yetti, attın.
Ya yetti ne? Bırak, dibini alayım.
At bak ekrana bak. Bak ekrana. Attın.
Oğlum dibini alacağım, dibini bak. Altı üstü kaldı ya, bir dakika bekle. Korkma amına koyayım, almayacağım kaşını.
Attın abi, yok yeterli.
Ya kardeşim bay oğlum daha
Dandik durdu, dandik düzeltsin.
Evet düzeltsin, çağır onu.
dipleri duruyor ya.
Düzelt ama eğer bu tarafa gidersen harbiden.
Gitmeyeceğim, Allah Allah. La oğlum.
Tamam yeter. Oldu.
Bakayım.
Oldu oldu. Bu at bıyığı da şuraya at.
Güzel oldu ha.
Dik. Bıyığa dik gir.
Nasıl gülüyor sana?
Nasıl mutlu Samet abi ya?
<laughs> Evet ya, değil mi?
<laughs> Bu adam
Fena mutlu.
Bıyığın kesilmiyor ki.
2 haftadır ilk defa bu kadar mutlu.
Tamam.
Ne tamam, kesmedim.
Bu ne?
Öyle kesim aşağıdan yukarı kesilir o ya.
O zaman çok geniş
La oğlum dursana ya.
Ya ne yaptın amına kodumun?
kesmek zorunda.
Ne yaptın? Niye böyle böyle
Ha.
Ya oynamasana bir dakika.
yapıyorsun?
Böyle böyle yapmıyorum. İleri geri yapıyorum yana sarkmasın diye. Ağzını yere. <laughs>
Samet içeride oyna biraz.
Tamam.
Ya Çağrı bir dur.
Oldu. Bak oldu.
Ya oldu mu kanka, gözünü seveyim ya. Benim bıyığa bak hala aynı ya, şuna bak.
Oldu vallahi. Oldu kanka, senin bıyığın fazlaydı.
Şuna bak bak hala belli.
Ne yapayım?
Oho, bu ne oğlum ya? Üstü duruyor, altı duruyor, daha belli olmuyor böyle.
Ya amına kodumun ne yapmışsın ya?
La oğlum ne yaptım, daha üstü altı duruyor ya.
Ya kanka böyle boşluk bırakmışsın. Şimdi ekrandan gözükmüyor da böyle boşluk bırakmışsın ya. Bak şuna.
Bir şey yok lan, çok belli olmuyor daha.
Ulan benim bıyığın haline sen ekranda bak hala duruyor.
Ver ben düzeltirim ver.
Bak hala bak şurada duruyor.
Tamam ver ben düzeltirim.
Ben sen niye düzeltiyorsun amına koyayım ya?
Ya sen düzelttin kendini.
Nasıl düzelttim? Ben iş bittikten sonra gittim. Ben düzelttim ya kaş kalemiyle.
Şu sadece altına dudağa yakın olan kısmı al. Daha genişletme.
Bana bırakır mısın?
Bak daha genişletme.
Genişletmeyeceğim. Ben bak kökünü kazıyacağım sadece. Genişletmeyeceğim.
Tamam.
Allah Allah.
Bak bu ucunu alıyorum. Sakin ol. Bekle, dibini alıyorum.
<laughs> Samet'in kafasına bak.
Genişletmiyorum. Sakin ol.
Neye benziyor?
Tamam.
Samet kafan ne güzel lan.
Samet kafanı dönme.
Kanka yeter amına koyayım ya.
Vallahi alınmadı kanka ya.
Reditörleri
Ya kanka baksana kanka.
La oğlum aha dibi duruyor kanka. Vallahi dibi duruyor.
Ben temizleyeceğim dibini.
Ya ben bir alayım dibini. Benim hakkım.
Aldın amına koyayım. Ben seninkinde de dibi durmuştu.
Nasıl dibi durum? Benimki böyle şey gibi çıkmıştı amına koyayım. Gel son partiyi yapacağım. Az oynaşma lütfen. Allah Allah.
Bak amını sikeceğim şimdi. Niye böyle? Tamam yeter.
Bak bakayım, bak bak, Aynı duruyor amına koyayım.
kötü niyet, kötü niyet göstergesi.
Ne ağlıyorsun ya?
Böyle yap bak. Orospu çocuğu bak dibini almışsın bak. Bak amına soktuğumun bak burayı almışsın bak burayı.
Amına koydum böyle yapmadan nasıl kazıyacağım ben onu?
Oraya dokunma dedim. Bu çizgiyi temizle dedim. Bak burayı almışsın. Siktir git.
Nereye bakayım az.
E tamam sen haftaya kaybetmeyeceksin mi?
Bakayım az.
Niye böyle yaptın?
Haftaya
Niye böyle yaptın?
Oğlum bak dipten geldim.
Kaş bir garip oldu abi bu arada.
Ya siktir git.
Aldığım yerden kazımaya çalışıyorum.
Bak kaşın aşağısı açık, yukarısı kapalı gibi oldu.
Nasıl oldu?
Bir garip durdu.
Kaşın aşağısını alsın abi biraz.
Dostum orada öyle duruyor. Orada öyle duruyor. Kaşı hançer gibi kesti amına koyayım. Yeterli hocam.
Git git. Abi Hasan da kaşa çizik istiyormuş.
Vallahi dibini almadım ya.
Hasan kaşa çizik istiyormuş.
Yani aşağısı harbiden dolu gibi.
Getir.
Hasan git bekliyor.
Kaşa bak bak. Benim kaş hala senden
Dostum ben bu adamın
Yaklaşsana bir kameraya Çağrı.
Aldırmıyor ki abi, ne yapayım?
Bir kameraya yaklaş.
Kaşı biraz alsın bence.
Aşağısını biraz alsın evet.
Kendin de temizleyebilirsin de onun biraz oynanması gerekiyor.
Temizleyeceğim ben kendim düzelteceğim onu.
Vallahi onun dibini alacaksın kanka. Bu ne abi? Aldırmıyorsun ya.
Lan salak zaten kötü oldu. Dibini kendim temizleyeceğim. Sen böyle sağa sol yapıyorsun.
Kaç defa kaş çizik attın?
Gel. Ben çok çizdim oğlum. Gel.
Ver ben atayım ver.
Ben atacağım. Kazanan benim.
Kanka ben kaybettim bir ara ona çizik atayım ya.
Yok.
Abi dur. Kaç defa kaş çizik attın?
Aha daha şimdi çizdim, gel bak.
Bak yarrak gibi çizik attı bak. Bunu mu atsın istiyorsun? Yoksa ben mi atayım? Sen karar ver.
Oğlum bak şunun güzelliğine bak. Ekrana bak. Buradan kötü duruyor.
Abi ne yapmışsın?
<laughs> Lan manyak mısın? Mis gibi çek yaptın. Senin kaşlar daha güzel. Vallahi sen de güzel duruyor.
Dostum böyle böyle yapıyor. Burayı arayı alır haberin olsun.
Yalan bari söyleme. Çocuk dörüyor amına koyayım ya.
Abi
Tamam.
Ben atayım ben. Sen seç.
Bu mu? Pardon.
Senin orada yarık var ama abi.
Yarık var oğlum ben oraya ezmedim.
Mete abi çok güzel çizik attı Çağrı abi. Mete abi çok güzel
Bak ben 10 numara çizik. Mete'ye de attım.
Kötü mü? Bu kötü mü?
Evet kötü.
Abi ya böyle böyle yapmışsın.
Nasıl böyle böyle?
Evet kameradan belli olmuyor. Arayı açtı.
Çıks yapmamışsın.
Sana dikineyim. Hiç sağ sol yapma.
Sen ver ben atayım ona. Beğenmezse sen temizle.
Benim
Senin onunki senin hakkın değil ya. Neyse.
O zaman iki kaş çizik yapalım. Sağ sol.
Yok abi öyle olur mu?
Çizdirme oğlum, siktir git lan.
Tamam atmıyorsun Hasan git.
Tamam <laughs> bir dakika abi.
Ya o zaten keyfi attırıyor. Berbere attırsın
Ya berber miyiz biz amına? O zaman git yarın berbere attır amına koyayım ya.
Berberde makineyle mi yapıyorlar lan bunu?
Benimkinden
Yok diliyle yapıyor.
Yok hayır. <laughs> Ha,
Gitsin düzgün berber de attırsın enayiyi.
Normalde usturayla yapılıyor da bu Yağmur.
Hmm.
Bıyık olmadı.
Samet'in kaşı hala duruyor ya.
Belli bile olmuyor ekranda.
Samet'in orası bak, Samet'in orası yarıkmış zaten.
Bizimkiler ustura kullansa birbirini keserler.
Orada zaten kıl yokmuş.
Taş yardı orayı taş.
Ora ömür boyu geri düzelmeyecek gibi duruyor.
Şöyle düzelir. O benim kestiğim, çizik olarak kestiğim yerin kaşı böyle yana taradığı için o uzunluğu kısalmış. O yüzden de o yarığın üstünü kapatıyormuş. Şimdi uzamasını bekleyecek kaşının.
Bak kaş okey, kaşa tamam diyorum ama bıyık olmadı.
Çok serseri oldunuz ikiniz de.
Vallahi bırakmadın kanka bıyığı kesin.
Bıyık çok kötü oldu kanka. Muhtemelen bıyığı komple keseceğim.
Hayır kanka vallahi belli bile olmuyor. Gözünü seveyim ya. Tamam git bıyığı düzelt gel o zaman.
Ver.
Kulaklığı versene la. Duyamıyorum oğlum ya. Benim kaşımı çizemezsiniz oğlum. Ne dedim ben? Kaşımı çizersem götümü veririm ama o kaşı çizerim geri. Daha dur, daha bu orospu çocuğunu arkadaki havuza sokacağım.
Suratındaki mutluluğa bak ya. İşte bu ya.
Ama tatmin olmadı gibi Samet.
Hiçbiriniz duymuyorum ha. Domatmalı yüz çocuğu.
Gülüyor baksana nasıl gülüyor bak surata bak.
Yani şeyin Samet'in kaşı çizdiğinizde Samet torbacıya benzedi, Çağrı rapçiye benzedi.
Ben kaybetseydim ne?
Niye öyle oldu?
Mahsuni sikeyim, yana geçmiyor.
Onun kaşta yarık var Samet'in. Oraya denk getirdiler, ondan bir garip durdu.
Abi yan ekrana geçmiyor ya mouse.
<laughs> Bence yarıkla alakası yok da neyse.
Öbür mouse kullan Samet abi.
<laughs>
Lan diğer mouse'u kullan. Çift PC ya.
Duymuyor ki.
Duymuyor mu?
Duymuyor ki bizi.
Amına koyayım.
Ha, Çağrı kulaklığı bırakmadı mı? <laughs> Uğraşsın bırak amına.
Samet çirkin, Çağrı yakışıklı. Baban çirkin senin.
<laughs>
Ortağım çok ayıp.
Kamer.
Nasıl kazandık ama Samet?
Samet abi odaklanma.
<laughs>
Ben kaybetseydim diğerini çizdirecektim ama bu duruyor da bunu çizdirecektim.
Duymuyor ki.
Duymuyor ya. Şuko keşke duysa.
Duymuyor mu?
Yok.
Kulaklık taktı.
Karşılıklı ikisi de çizdirdi ya.
Fokusla lan, yüz tanımam mı var amına koyayım, fokusla.
Bir dahakine ne olacak acaba ya?
Aa dur dur duyacaklar, dur ben Mami'yi çekeyim buraya.
Dedem niye sövüyorsun bana? Bana söveceğine git oyun oyna amına koyayım, bir de Ege'nin üstüne yıktığınız ihale.
Samet abi birazdan duyacak.
Yazık günah lan.
Şu an duyuyor.
Çocuk 2 hafta ne çekti senden ya dedem.
Kim sövüyor ya? Ne anlatıyorsun sen manyak? Deli manyak.
Samet abi duyuyor musun bizi?
Kimse sövmedi sana.
Oğlum duymaz, aşağı
Oğlum bu kamera benim.
Adamım bilgisayar yukarıda ya, çekmiyordur o kulaklık da o yüzden
katta.
Hmm.
duymuyordur.
<laughs> Hasta ya.
Yok Demir Afrika'da ya çar.
Oğlum o baloncuklar nereden geliyor?
İyi.
Hasan atıyor.
Hasan atıyordur yukarıda.
Kazanan takım. Ama tebrik ediyoruz.
At at. Şey de patlatsana. Şatafat.
Konfeti.
Konfeti.
O çalışmıyordu. Konfeti yok da şöyle bir şey patlatabilirim.
Ne var?
Konfeti yok da abi başka şeyler patlatabiliriz.
<laughs> Amına kodum, yukarıda 30'u mu patlatacağız suratımı?
Oğlum yeter, bilgisayar soğudu, bozulacak.
O zaman ben yatar. İyi geceler.
Allah Allah, bu güvenlik önlemi.
İyi
Karaman.
Eline sağlık.
Şuko.
Görüşürüz.
İyi geceler.
Ben de kaçıyorum o zaman. Herkese iyi geceler.
Arkadaki ışıkmış.
İyi geceler.
Bana da müsaade, iyi geceler arkadaşlar. Elinize sağlık.
İyi geceler.
Görüşürüz. Elinize sağlık.
İyi geceler, eline sağlık Şuko.
Kankalar ben de kaçıyorum o zaman. Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Teşekkür ettim.
Ati oy ben vermedim sana ha, haberin olsun.
Görüşürüz.
Ati abi ben boş oy atmamı kabul etmediler. Sen asla seçilmezsin diye ben seni yazdım o yüzden kusura bakma.
Ege, olsun, olsun.
Küfür etme lan.
Beyler elinize sağlık.
Bu günleri.
Beyler elinize sağlık.
Görüşürüz Ati.
Eyvallah, renk kattınız. Çok teşekkür ediyorum. Yine görüşürüz.
Bir dahakinde görüşürüz ya. Teşekkür ettim davet için bu arada.
Görüşürüz. Eyvallah. Ne demek, her zaman.
Ya bıyık çizilmiş ama belli olmuyor dostum.
Ya kanka Yanlışlıkla elim kaydı, açtım arasını iyice amına koyayım.
Senin kısa diye herhalde.
Hem mıyın hem şeyin ya.
Bak okey, çizik tamam var ama belli değil.
Abi makine sıfır kesmiyor ki.
Daha kötü yaptım. Anasını siktim ya.
Ne konuşuyorsun?
Yine de senin kadar kötü olmadı.
Kaşımın haline bak.
Allah'tan biraz tipim düzgün amına koyayım da. <laughs> Dokunmamışsın bile. Ya nasıl dokunmamışım? Kestim amına koyayım ya. Kaşı da kaydırdım da kameradan belli olmuyor.
Ya yok, belli olmuyor hiçbir şey ya.
Çok daha kötü yaptım ya. Genişlettim. Kaysana. Vallahi genişlettim ya. Abi kameradan öyle gözüküyor ya.
Bırak kendini tribe sok, hiçbir şey belli olmuyor.
Baksana açtım. İyice arayı açtım burayı mesela. Bu kadar değildi. Burayı da açtım.
Sıradaki iddiamız ne?
Kanka bu hızla gidersek sıradaki iddialar daha çok sıkıntılı iddialar olacak gibi.
Ben her şeyimi feda etmeye hazırım.
Makinenin başlığını yanlış seçmişsiniz. İnce düzeltmeler başlığı.
Oğlum sen iki mouse mu kullanıyorsun?
Lan makinenin başlığı takılı bile değil amına koyayım. Bu sıfır hali bu. Bunun üstüne takılıyor başlık.
Bak ben iyi yapmışım, keşke dokunmasaydım diyorlar.
Dobi ne yapıyor lan?
Güzeldi, keyifliydi maçlar.
Aç kapıyı gardiyan.
Sağlık olsun. Keyifliydi. Harbiden maçlar keyifliydi. Hele ilk iki maç bayağı keyifliydi de sonra birazcık koptuk biz. Kafa kafaya geçti bence de. Ya bir tane maçı çok kazandığımız maçı kaybettik. Korki maçını. Üçüncü maçtı galiba. Aldığımız maçı verdik gibi oldu. O maçı kazanabilirdik yani.
Oğlum harbi çok mu açtım sen? Herkes çok kötü olmuş ya.
Oğlum açtım diyorum sana. Bak kaşa.
Bana niye laf ediyorsun? Bak beni bıraksa
Çünkü laf edecektim. Ben onu yapmasaydım laf edecektin. Git düzelt, git bilmem ne yap, cart yap, curt yap. Ben de senin lafını çekeceğime gideyim keseyim dedim yani.
Mala dönmüş.
Şuraya bak. Çizikler nasıl belli oluyor? Daha büyük belli oluyor. Vay amına koyayım, kamerayı küçültüyor.
Kamera küçükken belli olmuyor abi ya. Kimse fark etmez.
Dobi ne yapıyor Dobi? Alo Mami, İbo.
Uyuyor oğlum.
Drop girdi galiba.
Yo buradayım.
Bir girdi geldi abi.
Oldu, ufak drop oldu.
Küçük drop iyidir. Neyse.
Ben duyamıyorum.
Çorbaya gidelim mi ya?
Ne?
Çorba.
Gidelim. Kapat gidelim, ben yukarı çıkıyorum.
Aha çorba.
Abi. Çekme çorba yapalım mı Egem?
Çekme çorba yapalım abi biraz. <laughs>
Biraz gel de şu Ercan hakkında konuşalım ya. Senin yanlış ana sürüklediği hakkında.
İnanılmaz.
Dedem harbiden.
Egem üstüne oynandı Egem.
Bugün çok iyi.
Oğlum niye bağırıyorsunuz? Köpek rahatsız oluyor ya. Yavru köpek korkar ya köpek.